Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Perşembe ve Cuma günleri oldukça dikkat çekici ve o yüzden çarşambadan bunu sizlere bildirmek istedim. Hem taze taze olsun hem de önlem alabilelim diye. Başımızın belası, bize bir sürü aksaklık yaşatan ve oldukça da dalgın hissettiren Merkür Retrosu nihayet sona eriyor. Sona ermeden önce son gollerini atmamak adına, aslında atmak için uğraşıyor ama siz yine de dikkatli olun. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Stationary dediğimiz durağan bir pozisyona giriyor olacak. Özellikle bugün 15.59'da durağan pozisyona girdi. 29 Mart 15.59'a kadar durağan pozisyonda olacak. Bu ne demek? Merkür Retrosu'nun o verdiği dalgınlık, sakarlık, işte sakatlanmalar, pot kırmak, empati yapamamak ve insanlarla iletişimde aksaklık yaşamak ve bu teknolojik aletlerdeki arızaların yaşattığı durum, bu durağan pozisyon dediğimiz günlerde daha da çok hissediliyor ve pot kırmaya daha da elverişli zamanlar oluyor. Özellikle bir iş görüşmeniz varsa, bir müdürünüze ve bir üstünüze sunum yapacaksanız, ondan sonra hani böyle ciddi bir imza atmanız gerekiyorsa veyahut da bir işe kalkışmak durumundaysanız, zorundaysanız, hani bir şeyleri erteleyemiyorsanız çok çok dikkat etmeniz gereken iki gün bizleri bekliyor demektir. Daha çok dikkat ederek hareket etmeli, birden fazla kez okumalı, özellikle göndereceğimiz maile de dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Neptün'le de kavuşumda olan bu Merkür durağan pozisyonda gerçekten zihnin durmasına, hani işteki motivasyonun azalmasına, daha istekli, daha şevkli çalışmanın zorluğuna işaret ediyor aslında. Bu yüzden çok dikkat etmek gerekiyor. Erteleyebiliyorsanız erteleyin ama yapmak zorundaysanız çok dikkatli olun. Özellikle trafikte yarın ve cuma günü çok çok dikkatli olun. Dalgınlıklar had safhaya, kazalarda artışa neden olabilir. O açıdan çok önemli bir durum. Onun dışında cumartesiden itibaren bir rahatlıyoruz. En azından o S pozisyonu bitmiş oluyor. Ama gölgeli günleri 18 Nisan'a kadar süreceği için çok ciddi hareketlerde bulunmamak daha doğru olacaktır. Cumartesiden itibaren Satürn'e çok güzel bir açısı var. Hani şu anda da var ama dediğim gibi durağan olduğu için biraz daha şuursuz bir durum. Cumartesiden itibaren daha sağlam kararlar almak, fikirlerimizde daha yaptırımcı olmak ve doğru işler ve kalıcı işler başarmak adına Satürn'ün verdiği o güzel destekle harekete geçebiliriz aslında. Mars da biliyorsunuz İkizler Burcu'na geçiyor pazar gününden itibaren. Daha çok konuşacağız, daha çok laf dalaşlarına çekiliyor olabiliriz. Hani tabiri caizse sidik yarışı dediğimiz o bir sürü o bitmeyen diyaloglar, o ağız dalaşları daha çok artacak Mars ikizlerdeyken. Çünkü gerçekten hani insanlarla baş etmek, hani böyle bununla da mı kavga ediyorum demek gibi durumlar yaşanabiliyor olacak. Özellikle de seçim günü bu var. Hani çok dikkatli olalım o nedenle. Mars'ın ikizler seyahati bizi zihinsel ve iletişim olarak bir hayli zorlayabilir açıkçası. Ama daha hızlı düşünürüz, daha seri konuşuruz. Hazır retro da bitiyor. O açıdan hani Mars ikizleri böyle değerlendirebiliriz. Bir de Bu hafta başında Venüs Balık burcuna geçti. Aşk, ilişkiler, ifade şeklimiz, aşkı yaşama şeklimiz ve hani alışverişteki halimiz adına gerçekten çok güzel bir süreç. Özellikle çanta ve ayakkabı satışları patlayabilir bu dönemde. Onun dışında hani ilişkilerde daha verici olmak, hayallerimizdeki gibi bir ilişkiye sahip olmak ve aşık olmak adına özellikle de bu retronun bitmesiyle birlikte çok şükür ki çok güzel bir süreç. 20 Nisan'a kadar sürecek olan bu Venüs balık seyahatini çok iyi değerlendirin derim. O hayalinizdeki kişiyle tanışabilirsiniz. Çok güzel romantik bir birliktelik, bir paylaşım yaşayabilirsiniz. Tek dikkat etmeniz gereken, verici taraf her zaman siz misiniz? Her iki taraf da kendinden bir şeyler feda edebiliyor mu? Buna çok dikkat edin. Yoksa kurban pozisyonuna siz düşebilirsiniz. Bu da çok kötü olur. 20 Nisan'dan sonra ben ne yaptım deyip başınızı taşlara vurmamak adına bu önemli. Ama onun dışında daha böyle romantik yerlere gitmek, seyahat etmek, romantik filmler izlemek ve ruhsal açıdan da maddi manevi içinizi beslemek adına çok güzel bir süreçtir Venüs'ün balık seyahati. Çünkü Venüs balık burcunda yücelir, rahat hisseder kendini. Özellikle balığın 28 derecesiydi yanlış hatırlamıyorsam. Bu dereceye geldiğinde hani daha da çok kuvvetli çalışır. Hani oralarda da daha böyle, bu da işte Nisan'ın 10'undan sonraya denk geliyor. Hani daha böyle hayalimizdeki aşkı bulmak ve hani daha çok mutlu olmak ve aslında o kurban psikolojisinden biraz daha da sıyrılmak adına güzel bir süreçtir, değerlendirilebilir. Benim tavsiyem Perşembe, Cuma çok dikkatli olun. Bu bahsettiğim konuların altını çizmek gerekirse hani daha her zamankinden bu retro sürecinden de iki kat daha fazla dikkat edin ki hani daha şuursuz hareket etmeye açık bir açı olduğu için sizi daha sonra hem işinizde hem ilişkilerinizde zora sokmasın diyorum. O açıdan temkinli olmak gerekiyor. Bunun dışında güzel bir hafta aslında. Hani açılar da çok güzel destekliyor. Ayın Oğlak'ta oluşu da bizi hani sağlam kararlar, dik duruş ve otorite figürlerinden de destek almak, yardım görmek adına bizi destekliyor olacak. Özellikle yarından itibaren. Hani bunları değerlendirelim, kulak arkası atmayalım. Fikir olarak hayatımızda bir yere koyalım ama uygulamaya geçmek adına dediğim gibi şu retro bir bitsin, şu stationary pozisyonu bir bitsin, ondan sonra harekete geçelim diyorum. O anlamda güzel günler bizi bekliyor. Yakındır özellikle 5 Nisan'daki Koç yeni ayı kıpır kıpır enerjik ve tam da böyle baharın verdiği o enerjiyle birlikte bizi besliyor olacak. Özellikle sabit yıldız etkileşimleri de açarlar. Bir sonraki videomda değineceğim. Hani bizi besliyor olacak. O açıdan Perşembe, Cuma'ya dikkat edin diyorum. Dilerim bu videoyu <laughs> Perşembe öncesinde izler ve önleminizi alırsınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.